Merhaba arkadaşlar. Bağımlısı olacağınız bir makarna tarifi vereceğim şimdi sizlere. Öncelikle ben bir tane soğan kullandım. Soğanları küp küp doğruyoruz. Bir diş sarımsağı eziyorum bu şekilde. Zor yapıyorum ama evet, başardım. Sonrasında bir paket makarnayı kaynar suyumuza ekliyoruz. Biz eşimle bir paketin hepsini bir oturuşta yiyoruz. Çünkü çok güzel oluyor. Burada da ben yazdan yapmış olduğumuz domates konservesini kullanıyorum. Soğanlarımız böyle pembeleşinceye kadar karıştırıyorum. Evet, bu şekilde yavaş yavaş kızardı. Bir yemek kaşığı domates salçasını ekliyorum. Biraz da böyle kızartıyorum. Sonra suyunu almış olduğumuz konserveyi de ekliyoruz. Biraz da böyle. İçerisine tuz, biraz fesleğen ve biraz da toz biber attım. Fesleğen çok güzel bir lezzet katıyor. Ve sonrasında da krema kattım ve kremayı da çekmeyi unutmuşum. Kremadan sonrasında da kaşar atıyorum biraz. Bu şekilde oluyor rengi. Sonrasında da karıştırıyorum. Tadı efsane oldu. Kesinlikle yine hiçbir şey kalmadı. Tavsiye ederim.